Kaşları karam, gözleri ceza, aman aman aman, halim duman. Saçları belam, dudağı ikram, aman aman bu can, ah sana kurban. Sensiz bu hayat bana ziyan, seni görmeden geçen günler bana haram. İnsaf eyle, inkar etme, söyle söyle söyle, seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki. Seni bu yerlere göklere kim sığdıramaz? Ben tabii ki. Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki. Seni bu yerlere göklere kim sığdıramaz? Ben tabii ki, ben tabii ki.
Ay çocuk muyuz ne var ya?
Gel oynayalım.
Ay ne
Ya
Hadi be.
var, eğleneceğiz ya.
çok güzel olacak ya.
Biz eskiden beri oynuyoruz.
Yenge hadi ya.
Hadi şey, sizde sıra.
Heh?
Ben, ben mi
Hadi
Siz başlayın.
başlayayım?
Evet evet.
abi başla başla.
Ben takıyorum.
Evet tak.
Hadi.
Tak. Veriyorum müziği.
Tamam ver bakayım.
Tamam da bu çok kolay.
Oo.
Hemen bilir bunu.
Duyuyor musun? Annem hep seni daha çok severim Fatih'ten der.
Ne? Tamam okey okey.
Yok.
Tamam.
Gönder sultanım gönder.
Kaporta.
Sigorta. <laughs> Çok basit ama ya, çok basit.
Yok artık. Hayır ya, yanlış ya.
Ne?
Ha, takar mısın? Değil. Bana bak.
Ha?
Kaporta.
Salonda.
Kaporta. Kapo... Ka.
La.
Por.
La port.
Raport ne abi ya?
Kaporta.
La port.
Çıkar şunu çıkar. Kaporta. Niye anlamıyorsun?
Kaporta de o zaman senle.
Aa, okusana.
Kaporta demiyorsun.
Ağzına ya.
Bilemedim, sıra bizde.
Bizde mi?
Bizde.
Ah, yok sıra bizde bizde
Tamam.
Ya anne.
baban oğlum.
Aa, annem özendi.
Özeldi tabii.
Hamdullah gel.
Baba.
Hah gel.
Aşkım ağzını çok açmasan ben
Adam da yorduk ya.
Baba kulaklığı takacaksın.
anlayacağım. Müzik gelecek baba.
Müzik gönderiyorum.
Müzik var mı?
Geldi mi? Geldi.
Tamam.
Gelmiş.
Bana bak ağzıma. Trifon.
Trifon.
Wow.
Aa.
Çok iyi ya.
Nasıl bildim?
Vay be.
Vay.
Doğaüstü.
Al işte.
Çok saygı duyuyorum ya.
Babana bak.
Tamam.
Bizde sıra bizde.
Takıyorum.
Gönderiyorum müziği.
Evet.
Birinci.
Hoppa.
Baba olacaksın.
Ne?
Mama bulacaksın.
Baba olacaksın.
Bana vuracaksın.
Hayır, baba olacaksın.
Bana. Bana bir şey olacak. Bak oldu.
Hayır öyle değil, öyle değil.
Bak başladı, gördün mü?
Baba olacaksın.
Baba olacaksın.
Evet, baba olacaksın.
Baba olacaksın. Baba olacaksın. Aa! Aa! Baba oluyorum. Baba oluyorum.
Benim be.
Aa, baba olacakmışım. Baba duydun mu? Baba oluyormuşum ya.
Ne diyorsun?
Aa!
Ha? Dede oluyorsun. Ya aferin size be, aferin size be.
Ya bir fotoğrafımızı çek.
Sultan be, bizi bir çekebilir misin şöyle? Yan çek ama, yan çek.
Bir tane daha çek ne olursun.
Evet.
Gözüm kapalı çıktı ya.
Bebeğim hikaye için şey düz, düz, düz.
Hikaye.
Göbeği gösterelim.
Ha göbek.
Bebeği gösteriyoruz.
Çektim.
Çek, tamam.
Ya benim gözüm kapalı çıktı galiba ya. Bir tane daha alırım sana.
Ya sağ olun.